Başlatıldı ya. İlk defa tarihte bu kadar sıkı gidiyor boykot. Daha önce bu kadar iyi gitmedi. İnşallah devam edecek, etmeli. En az bir sene ölümüne etmeli böyle, ölümüne. Güzel de gidiyor. Allah güç kuvvet versin. Çok da büyük zarara uğradılar. Her şeyi yarı fiyatına indirdiler. Her şeyi. Her şeyi yarı fiyatına indirdiler. Gene almayacaksınız ha. Bedava da verseler, onların bedava, bedava, bedava verseler alırsanız vebale girersiniz. Bak açık söylüyorum. Bu sefer başka. Bu sefer durum başka. Bu sefer durum başka. Tamam, mallarda boykot yapıyoruz. Güzel, devam edelim, yapacağız Allah'ın izniyle. Ben de diyorum ki yeni bir boykot daha başlatalım. Bu sefer manevi boykot. Şimdi maddi boykota başladık. Çok iyi gidiyor. Bir de sadece Türkiye'de değil, dünyada başladı bu. Adamların belini kıracağız. Bir sabredin bir. Devam edin siz bu işe. Bir de manevi boykot lazım bize. Malına, mülküne, hamburgerine, sodasına, deterjanına yapıyoruz da. Biz bu gavurların adetlerine de boykot yapalım. Müslümanca yaşayalım. Adetlerine de boykot yapalım. Mesela şehitlerimizi, gazilerimizi anıyoruz ya biz. İşte Malazgirt'te, Kurtuluş Savaşı'nda, milli mücadelede, değil mi? Sakarya Meydan Muharebesi falan bir sürü savaş var tarihimizde. İstanbul'un fethinde falan. Şehitlerimizi, gazilerimizi, hala da şehitlerimiz oluyor bizim. Değil mi? Düdükle anmayalım ya. Yani şehitler anıyor, düt diye bir boru öttürüyor. Böyle seni dikiyor put gibi. Ya bu İsrail adeti bu. Saygı duruşunda durma dediğimiz şey. Haydi diyor saygı duruşu. Ben gitmişim şeriat anlatacağım, Kur'an anlatacağım. Diyor ki saygı duruşu diyor. Ne duruşu abi? Girin internete, daha yeni de yaptılar. İsrail'de siren çalar, trafik durur. Hatırladınız mı? Trafik durur. İsrail'de böyle yapılır bu iş. Açın videoları, açın. Aklınızı başınıza alın diye söylüyorum. Müslümanca yaşayın. Protesto edelim, boykot edelim. Biz şehit ve gazilerimizi Fatiha'yla analım ya. Ha, layık olanını düdükle anın. Yani düdükle anmak isteyen düdükle ansın. Düdükçüler düdükle ansın. Biz ona bir şey demiyoruz. Herkes istediğini yapsın. Biz, Allah razı olsun, yeni bir şey çıkarttılar. Şey çalıyorlardı. Şehit geliyor. Adam 25 yaşında vatanı için şehit olmuş. Özel harekatçı polis, asker, işte bilmem ne. Asker çıkıyor, Türk bayrağına sarılmış, şey çalıyor. Beethoven çalıyor. Mozart mı ne çalıyor? Ulan şehit olmuş aslanlar gibi anası babası orada. Sen düt dürü düt boru çalıyorsun, Beethoven çalıyor. Elhamdülillah onu değiştirdiler de tekbir şeyi yaptılar. Allah razı olsun. Boykot edelim. Saygı duruşunda durmayalım biz.
Mecbur mu kanunen bilmiyorum. Araştıralım. Saygı durmak mecbur mu? İsrailliler bunu yapıyor. Girin internet. Daha yeni yaptılar. Saygı duruşu yaptı. Bir siren çaldı, trafik durdu. Aa dedim burası neresi acaba? Baktım bizim burası değilmiş. Burası zannettim ben. Meğersem İsrail'miş. Ne işi var İsrail'in benim adetimde ya? Yılbaşı kutlama kardeşim. Ama bizim başı kapalı ablalar çam ağacının önünde resim çektiriyor. Başı kapalı hem de. Öbürlerini geçtim. Çocuğunu götürdüğünde berbere, bak kuaföre değil. Var mı aramızda kuaför berber? Var mı? Söylemez ki şimdi. Varsa da söylemez. Kuaför yok, kuaför yok. Kuaför yok. Berber ya. Berber değil miydi bu ya? Ne oldu sana bir anda kuaför oldun? Fransız mı oldun, İtalyan mı oldun? Berber, Farsça mı? Ne böyle? Türkçenin kullandığı Farsça kökenli mi ne bilmiyorum. Berberdi, ne oldu size ya? Çocuklarınızı berbere götürdüğünüzde şuraya çizik atma kardeşim.